Merhaba arkadaşlar. Dün ilk videomuzu atmıştık. Biraz pasif bir video oldu ama yavaş yavaş her geçen gün biraz daha içeriklerimizi arttırmaya devam edeceğiz. Şu an ağılımızdayız. Yanımda kardeşim Sercan Doğuç var. Ben Ziraat Mühendisi Zooteknist Furkan Doğuç. Kardeşim de yine hayvancılık tarımla uğraşan bir arkadaşımız. O da kendisini tanısın, ne işler yapıyor, nelerde çalışıyor, hangi alanlarla ilgili. Daha sonra
Ben Sercan Doğuç, 28 yaşındayım. 6 yıldan beri aktif olarak hayvancılıkla uğraşıyorum. Küçük çaplı bir işletme sahibiyim. 30 kadar koyunum var. Hayvancılığa ilgiliyiz. Hedefimiz tabii daha ilerleyen zamanda bu işi büyütüp hem ekonomiye katkı sağlamak, hem sevdiğimiz işi yapmak, hem doğal yaşayabilmek. Bunun için de şu an çabalamaktayız. Bu şekilde.
arkadaşlar benim hedefim dediğim gibi ben bu devletin üniversitelerinde eğitim aldım. Yıllarca Ziraat Fakültesi'nde okudum. Bir şeyler öğrendim, öğrenmeye çalıştım. Bu bilgilerimi de her zaman gerçek hayatla, gerçek hayvancılıkla pekiştirmeye çalıştım. Zamanla bunları daha doğru yerlere, doğru zamanlarda, doğru beslemeye, doğru hayvan almaya göre ayarlamaya çalıştım. Şu anda yaptığımız, tabii benim için şu an başlangıç. Bende şu an 10 tane kadar hayvan var. Ama bu hayvanların beslenmeleri, kuzuların beslenmeleri, verimli, ekonomik olmaları ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Her geçen gün de sizin gibi arkadaşlarımıza, meraklı arkadaşlarımıza bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağız. En başta şöyle bir düşüncemiz var. Birincisi sizlere öğretebilmek için arkadaşlar, yani hayvancılık dediğin şeye nasıl başlanır? Nasıl, ne kadar sermaye ayırmak gerekir? Nasıl bir ağıl planlanması gerekir? Nasıl bir ağıl yaptırmalıyım? Nasıl bir yerim olması lazım? Ne yedirmem gerekiyor hayvanlara? İşte ben bu hayvanı aldım ama ne yedirmem gerekiyor? Şimdi bu hayvana standart bir yıl boyunca aynı yem verilmiyor arkadaşlar. Yani benim hayvanım kurudaysa, benim hayvanım gebelik başlangıçtaysa farklı bir yem yiyor. Benim hayvanım işte kuzusu varsa yanında farklı bir yem yiyor. Benim hayvanım artık kuzusunu yanından ayırdıysa, koça hazırlanıyorsa farklı bir yem yiyor. Bunların ayarlanması ile ilgili size kısa kısa bilgiler vereceğim. Olabildiğince bildiğim kadarıyla, her şeyi bilmek mümkün değil ama bilebildiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla bilgiler vermeye çalışacağım. Şu an biz biraz daha hobi gibi yapıyoruz bu işi. Yani 10 hayvan bende var, 30 hayvan kardeşimde var. Benim 10 hayvanım burada şimdilik, Sercan'ın 30 tane hayvanı başka bir yerde duruyor ama ileride belki bunları birleştirebiliriz. Belki ben de 30 hayvan yaparım.
İşte güdüm nasıl oluyor, gece güdümü nasıldır, gece meraya çıktığımızda ne gibi tehlikeler var, işte hayvana kapalı baktığımızda nasıl durumlarla karşılaşıyoruz, nasıl olması gerekiyor. Bunlarla ilgili her geçen gün biraz daha paylaşımlarda bulunacağız. Geçen ilk videomda da dediğim gibi ben buraya yeni yerleştim. Burası daha önce boş duran bir yerimizde. Buraya geçmeye karar verdim. Köydeki yerimizde duruyordum daha önce ama hayvan sayımı arttırmak istediğim için işte koyunun yanına biraz daha koyun daha eklemek için belki biraz daha 20-25 tane daha keçi alacağız. Biraz köy yumurtası için yapmak için kümesimiz var. Biraz işte yumurta tavukçuluğuna zaman ayıracağız. Biraz belki köy tavuğu üretmene zaman ayıracağız gibi durumlarımız var. Ama her geçen gün hayvancılığa nasıl başlanır, koyun nasıl yetiştirilir, keçi nasıl yetiştirilir, tavukçuluk nasıl yapılır, köpek nasıl büyütülür, hayvan nasıl yayılır, bunlarla ilgili zaman zaman videolar yayınlanmaya çalışacağız arkadaşlar.
Sürü köpeği aldım.
Şimdilik durumumuz bu. Böyle bu kadar anlatacaklarımız. Birazdan hayvanlarımızı 10 tane de olsa meraya çıkaracağız. 12 tane de olsa, 10 tane demeyeyim. 2 de orada kuzumuzla toklumuz var. Onları da salacağız. Birazdan hayvanlarımızı meraya çıkaracağız. Meradan döndüğümüzde yine belki kısa bir video atmış oluruz. Sizin de sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlardan bize sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa biz de bilgimizin yettiği kadar, elimizden geldiği kadarıyla size dönüş yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Selamlar herkese.